Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Sebe suresi onuncu bölümümüze devam ediyoruz. Bu arada komşumuz kilise çanı da sizler de duyuyorsunuzdur. Ama biz devam edeceğiz. otuz yedinci ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sizi bize yaklaştıracak olan ne servetiniz ne evlatlarınızdır. Ama iman edip iyi işler yapanlar başka. Yaptıklarına karşılık onlara kat kat fazlası mükafat vardır. Ve onlar köşkler içinde hiçbir endişe taşımadan yaşayacaklardır. otuz sekiz. Ayetlerimizi etkisiz kılmak üzere çaba gösterenler ise azap içinde bırakılacaklardır. otuz dokuz. De ki, Rabbim kullarından dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de kısar. Başkaları için ne harcarsanız Allah onun yerine yenisini verir. O rızık verenlerin en büyüğüdür. kırk. O gün Allah onların hepsini toplayacak ve meleklere soracak. Bunlar mıydı size tapmakta olanlar? Melekler şöyle cevap verecekler. Haşa, sen yüceler yücesisin. Bizim velimiz onlar değil, sensin. Gerçekte onlar cinlere tapıyorlardı. Çoğu onlara inanmıştı. kırk iki. Ey tapanlar ve tapılanlar! Artık bugün birbirinize ne fayda sağlayabilirsiniz ne de zarar verebilirsiniz. Zulmedenlere şöyle diyeceğiz. Yalan sayıp duyduğunuz ateş, durduğunuz ateşin, yalan sayıp durduğunuz ateşin azabını tadın bakalım. kırk üç. Onlara apaçık ayetlerimiz okunduğunda bu başka değil, sizi atalarınızın taptıklarından vazgeçirmek isteyen biri demişler ve eklemişlerdi. Bu da ancak düzmece bir yalan. İnkar edenler kendilerine hakikat ulaştığında onun hakkında bu besbelli bir büyüdür demişlerdi. kırk dört. Oysa biz onlara okuyacakları kitaplar vermiştik ve senden önce onlara uyarıcı da göndermemiştik. kırk dördüncü ayet. Tekrar okuyoruz. kırk dört. Oysa biz onlara okuyacakları kitaplar vermemiştik ve senden önce onlara uyarıcı da göndermemiştik. kırk beş. Onlardan öncekiler de ilahi bildirimleri yalan saymışlardı. Bunlar şimdikiler. Onlara verdiklerimizin onda birine bile ulaşamadılar. Buna rağmen onlar peygamberlerimi yalancılıkla itham etmişlerdi. Ben de bilesiniz onları nasıl cezalandırdım. Azim olan Allah doğru söyledi. Tefsiri.
Tabii hemen ara ara söylemem lazım arkadaşlar. Kitabı tekrar gösteriyorum. Kur'an Yolu Türkçe Meal ve Tefsiri. Okuduğumuz kitap kaynak budur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Diyanet İşleri Başkanlığı'nın hazırlatmış olduğu Kur'an Meal ve Tefsiri kitabı bu. Buradan okuyoruz size. otuz yedinci ayet. Önceki ayetlerde servet ve nüfuzunu her türlü kurtuluşun teminatı gibi görenlerin bu yanlış düşünceleri rızkı sağlayanın Yüce Allah olduğunu unutmaları açısından eleştirilmişti. Burada ise bu imkanların kişiyi Allah'a yaklaştırma, onun rızasını elde etme ölçüsü olamayacağı, ancak bu imkanlar sağlam bir imana dayalı olarak ortaya konan iyi davranışlara dönüştürüldüğünde Allah katında değer bulacağı ifade edilmektedir. otuz dokuz. Hayır amacıyla yapılan harcamalar Allah katında karşılıksız kalmadığı gibi gönül rızasıyla veren kişi bundan ötürü bir kayba da uğramış olmaz. Onların yeri Allah Teala tarafından bir şekilde doldurulur. Bu ya yerine benzeri maddi imkanlar verilmesi ya da bitmez tükenmez bir hazine olan kanaat duygularının geliştirilmesi ve kişinin iç huzurunun artırılması biçiminde olabilir. kırk bir. Kendilerinden söz edilen müşrikler melekleri de Allah'a ortak koşuyorlardı. Dolayısıyla meleklerin buradaki beyanı onları asla kendilerine tapmadıklarını değil, buna razı olmadıklarını, buna karşılık cinlerin kendilerine tapılmasını istediklerini belirtmek içindir. kırk dört ve kırk beşinci ayetler. Kur'an'ın ilk muhatapları olan Mekke müşriklerine yakın zamanlarda gösterilmiş bir kitap ve peygamber yoktu. Dolayısıyla onların Hazreti Muhammed'in bildik, bildirdiklerine karşı direnmeleri ve peygamberliğini kabul etmeyip onu sihirbazlık ve benzeri sıfatlarla itham etmeleri ilahi dinlerden kaynaklanan hiçbir sağlam kanıta dayanmamaktaydı. kırk beşinci ayetin onlardan öncekiler de ilahi bildirimleri yalan saymışlardı. Bunlar şimdikiler onlara verdiklerimizin onda birine bile ulaşamadılar. Buna rağmen onlar peygamberlerimi yalancılıkla itham etmişlerdi. Ben de bilesiniz onları nasıl cezalandırdım şeklinde çevirdiğimiz kısmına müfessirlerin genel kanaatine göre mana verilmiştir.
Bunun izahı şöyledir. Şu müşrikler öncekilerin sahip olduğu güç, nimet ve uzun ömrün onda birine bile erişemediler. Allah onları cezalandırdığına ve sahip oldukları imkanları kendilerine bir yarar sağlayamadığına göre şu zayıf kişilerin hali nice olur. Razi bu yaygın yoruma yer verdikten sonra kendisinin ayeti başka bir yoruma açık gördüğünü belirtir. Onun yorumu şöyledir. Öncekiler Hazreti Muhammed'in kavmine gösterilen açık kanıtların ve yapılan açıklamaların onda birine bile sahip değillerdi ve peygamberleri yalanlamalarından ötürü cezalandırılmışlardı. Böyle olunca Hazreti Muhammed'i yalancılıkla itham edenler nasıl cezalandırılmaz? kırk dördüncü ayetin ifadesi de bu yorumu destekleyici niteliktedir. Aynı yorumda özet biçimde İbn Atiye'nin tefsirinde de yer almaktadır. Ayrıca o buradaki zamirlerin her ikisinin önceki toplumların yerini tuttuğunu kabul eden üçüncü bir yoruma da değinir. Buna göre mana o önceki toplumlar kendilerine verdiğimiz nimetlerin onda birinin bile şükrünü eda edememiş değil, etmiş, edebilmiş değillerdi şeklinde olmaktadır. Evet sevgili izleyiciler, onuncu bölümün de sonuna geldik. on birinci bölümde buluşuncaya kadar sağlık, sıhhat ve esenle kalın. Allah'a emanet olun.